Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine ne yazık ki ne yazık ki üzülüyorum, üzülüyor insan bazen ve bazenler çoğalıyor, bazen şarkısındaki gibi. Yok lan ne üzüleceğim, beter olsunlar. <laughs> Haterlarımızı yine üzecek bir haberden bahsedeceğiz arkadaşlar. Artık aşinayız mevzuya. Arkadaşlar şu e, şurada gördüğünüz yüz seksen dokuz tane yazan beş yıldız arkadaşlar artık artık ne yazık ki yüz doksana çıkıyor. Ne yazık ki diyorum, insan üzülüyor. Biliyorsunuz ben ilkinde beş yıldıza kasarım genelde. İkincisinde altıya kasarım. altmış beş M kastım, yüz elli yedinci oldum. Ben biraz daha akınsam belki <laughs> ilk yüze girecektim. Kimse Amerikan Chavez'e ilgi göstermedi mi nedir diyeceğim ama e, yüz yirmi M kasanın da alamadığını gördüm. yüz yirmi M, yüz on M kasıp da alamayanları da gördüm arkadaşlar. Enteresan bir durum tabii. Neyse hayırlısı Allah'tan, bir listeye bakalım Chavez'e. Baba bin dokuz yüz üç selam olsun canım ciğerim kardeşim arkadaşım. <laughs> Adam, adam yalnız güzel yardırıyor, helal olsun var ya, vallahi helal olsun. Üçüncü sırada çok güzel. Hesabı da dünya çapında arkadaşlar. Dünyada ilk ellide miydi? Öyle bir şey tam hatırlamıyorum. elli veya ilk yüzde olması lazım. Selam olsun. Bakalım başka bizden kimler var böyle? Kimler kasmış? Kimler kasmış? Bu arada sizler kaç puan kastınız hangi arenada ve kaçıncı oldunuz onları da yazın arkadaşlar. Turkos'a kimse bir şey yazmamış. Bence bize daha çok yazarlar. <laughs> Turkos da yaşlanıyor artık arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. İlk yüzde başka Türk oyuncu var mı? Şöyle bakalım bakalım. Raşit altmış sekizinci sırada. Şöyle bir bakıyorum. H Q doksanıncı sırada. Kaç kastın lan öyle bunu değil. <laughs> O hesapla iki tur atsan alırsın zaten. İlk yüzde iki tane Türk oyuncumuz mevcut arkadaşlar. yüz yedideki Sub-Zero yüz yedide kalmış. İnşallah bir sonrakine yapıştırırsın. İşte başka Türk gören varsa yazabilir arkadaşlar yoruma. Ama asıl istediğim siz aranada ne kadar kastınız ve kaçıncı olduğunuz şeklinde. Küvert yüz kırkıncı olmuş. Bunlar büyük ihtimalle benim gibi beş yıldız kasmışlardır. Yani çok bir şey değil. Ben bile <laughs> altmış beş kasarak yüz elli yedinci olduysam <laughs> Olcay'la Şahin de var aşağıda. Hadi bakalım. Burada durumlar böyle arkadaşlar. Yellow Jacket'a bakalım. Yellow Jacket çok bir şey gelmiş ya. yirmi beşe falan altı yıldızını almışlar. Düşünsenize arkadaşlar. yirmi beş milyona altı yıldız alıyorsunuz abi. yirmi beş milyona. Şaka değil, gerçek. Bam bam bam. Vay B Y K kes on ikinci olmuş. Yardırıyor ya. Adam çok sinsi ve derinden geliyor yalnız ha. <laughs> Bakayım başka var mı bizden yardıran genç yetenekler var mı? altı yıldız Yellow Jacket. Hayır kasayım diyeceğim var. Kopya yapayım diyeceğim, kopya zaten. Vay Mehmet otuz dokuzuncu sırada, eline sağlık. <laughs> Fazla fazla kasmış bizimkiler. Çok çok düşüğe geldi arkadaşlar. Yani beş yıldız kasanlar altı yıldızını aldı, öyle söyleyeyim size. <laughs> Gerisini siz düşünün. Şöyle bakayım başka başka var mı? Büyük ihtimalle sondaki oyuncuların çoğu yanlışlıkla altı yıldızını kasmıştır. <laughs> Diyorum arkadaşlar. O zaman gidelim ve yüz doksanıncı beş yıldızımızı artı bin parçada altı yıldız alacağız. Bu da arkadaşlar bizde otuz bir bin parça civarında altı yıldız yapıyor. Hemen şuradan e, Photoshop'umu açıyorum yayın klasöründen. Şuradaki yukarıdaki yazıların olduğu bölüme gel. Ve beş yıldızlar arkadaşlar yüz doksan olarak inşallah değiştireceğiz. İnşallah. Aha da böyle kaydetti. JPEG olarak da attı. Nerede JPEG formatı? Aha da burada. H'de, OK'de, tamamdır de. Ve işte yüz doksanıncı beş yıldız olarak tarihe geçiyor. <laughs> Hadi bakalım. Nerede bizim Gundim'iz? Şimdi Amerikan Amerika Chavez'le ilgili arkadaşlar ben size bir gameplay videosu yapacağım. Ama ama e, şimdi değil. Şimdi oynayacağım. Şöyle o an bunu hemen <laughs> C bir oldu. Zalımın kızına bak. Şunu bir R iki atalım. Arena kasacağız malum biliyorsunuz. Amerika Chavez pazularını gösteriyor ya. Hadi kızım oradan. <laughs> Yandan yandan. Şimdi Amerika Chavez'de şöyle ufak bir e, gösteri yapayım ama asıl videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ona birazcık vakit var. Belki altı yıldızına falan çekeyim. Tamam şimdi R üç atmayalım. Bu arada iki tane R iki'm var ya. Çok üzücü ya. Bir tanesini atıyorum da ötekini atmak için <laughs> şeyim eksik kalıyor. Nedir o? T dördüm eksik kalıyordu. Bana T dört lazım ya. Neyse bulacağız bir yerlerden. Dur bakalım. Şunları da alfa birlerim de bitti ya. Aa çok şükür bitti. Sağ ol. Ya yedeklerden bitti en azından. Şimdi Amerika Chavez'le ilgili size kısa bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi asıl bombayı Amerika Chavez bu videosunu altı yıldızını aldığım zaman belki atarım. Şunları çıkar. <laughs> Farm ekibi nasıl duruyor görüyor musunuz? Efsane farm ekibi bak bu arada. Şöyle çevir. beş yıldızı gel Amerikan Chavez'e. Amerika Chavez arkadaşlar şöyle düşünün. Oynarken bir kere Wasp gibi oynuyorsunuz. Dörtlü combo çat. Arkasına da arkadaşlar ağır saldırıya çıkabilir. Aynı Wasp, hiçbir farkı yok oynarken. Tabii ki bunun ağır saldırısı üçlük sürüyor ve her bir birinci, ikinci veya üçüncü hareketin anlamları var. Onunla ilgili zaten bombaları yapacağız. Yani ne olduğunu ne ettiğini göstereceğiz inşallah.
Bak iki, üç. Dikkat edin, her vuruşta sol üst tarafta bir e, mevzu veriyor. Aa ne kadar enteresan. Hiç kontrol problemi yaşamazdık bugüne kadar. Şöyle dikkat edin abi. bir, iki ve üç. Dediğim gibi her birinin orada bir anlamı var. Mesela ağır saldırıyı atarken ayarı da kesip özel saldırı basabiliyorsunuz. L bir attım. Neredeyse L iki doluyordu falan filan. Bunu bu şekilde L bir L iki kombinasyonu yapabiliyorsunuz. Ve her bir dalganın da bir anlamı var. Mesela üzerindekilerden bir tanesi bildiğiniz yansıtma özelliği zaten. Bu şekilde baktığınızda Amerikan Chavez birazcık e, zayıf karakter gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani zayıf gibi gözüküyor. Asıl yüksek hasarını L iki ile atıyor arkadaşlar karakter. Ama tabii ki Amerikan Chavez böyle bir hero değil. Nasıl bir şey olduğunu göstereceğim inşallah. Betacılarla izlediyseniz yapacak bir şey yok. Oo, püskürttü ve arkada bir miktar izi enerji şeyi attı, dalgası attı. Karakter aslında baktığınızda ne kadar da basit ve dandik gibi duruyor. Değil mi? Öyle gözüküyor. Ben, ben de ilk başta öyle görmüştüm. Sonra birkaç şey bakınca bir şeye benzettik karakteri. Neyse. Vakti geldiğinde gösteririz. Ama oyun mekaniği olarak gayet güzel. Küçük miktarlarda da olsa sağlık basabiliyor arkadaşlar Amerika Chavez bu arada. Düşün düşün. Aa fena vurmadı. Ne diyorsunuz? Ekmek yapar mı? <laughs> Eğer kanama zehriniz kapalıysa, yani geri tepmeniz yoksa arkadaşlar, Amerika Chavez'i sürekli L bir atarak da oynayabilirsiniz. Dikkat edin. Yani L bir attıkça sürekli L bir doldurursunuz. Onu da söyleyeyim. Hatta sürekli L bir spamlayıp en sonunda L iki bile atabilirsiniz. Mesela arka arkaya böyle bir bunaltıcılığı da var elemanın. Gibi gibi dalgalar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl, çok sıkıcı değil mi? <laughs> Efektleri güzel, ona eyvallah. Bir de L üç ile bir oynayalım. Ölmeden önce bir L üç basalım da mefta olmayalım. Gel bakalım. Gel bakalım koçum benim. Yani görüldüğü kadarıyla Amerika Chavez çok bir hasar vurmuyor. Yani biz oyuncuların o sevdiği abartı yüksek hasar mevzuları ne yazık ki gözükmüyor.
Chavez. Tabii ki bunu e, asıl kasma sebebimiz benim gibi global oyuncular olmak. Yani global puan kastığımız için arkadaşlar yardırıyoruz diyelim. Şöyle baktığımızda abi efekt çok güzel değil mi ya? Ben çok beğeniyorum. L üç attığında da şeyi var bunun. E, bütün boyutlardan birer tane açıyor lazım olur diye. Fena da sürmüyor aslında. Mesafesi uzun sürüyor. Şöyle L bir atarak arkadaşlar ölüm fermanımı imzalamış oldum. Tamam, sen beni öldüremezsin. Ben seni <laughs> alırım. yüz seksen iki komboda anca bu kadar hasar ve zayiat verdi Amerika Chavez. Amerika Chavez ile ilgili arkadaşlar detaylı video gelecek. Detaylı video gelecek. Ayıp ediyorsunuz, kanalda olmasa da mutlaka Amerika Chavez ablamız da olacak. Bu akşam itibariyle altı yıldızına kasmaya başlayacağız inşallah. Yalnız çok yoğun bir hafta olacak. Güncelleme gelecek, yorucu yaz gelecek, yeni aylık maceralar gelecek falan. O kadar yoracaklar ki beni. Neyse artık araya da <laughs> Amerika Chavez arenasını sıkıştıracağız inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Destek olmak isterseniz aşağıda beğen butonu var. Yapıştırınız gelsininiz. Niniz gelsininiz. Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere.